Ha? Oh, salam memeliler. Salam bak. Salam. Şak ol bak. Kömeğini <laughs> Mamanı. Oh, ah. Düz dalağıma geldi. Çok lazımsız ama berçak. Salam. Gelir. Bak. Hoş geldin dostum. Bir dakika. Bu yarım post dinozavur terbiyesi Ve usta salsa rekkası. <laughs> Haow, tek gözüm var ama bütün dişlerim arjinal. Saymak istersen? Aaa... Yok, sağ ol. <laughs> <laughs> Ve bu da heyve olmalıdır. <laughs> Şaftalı. <Şu> <doğru. gülüyor> Farkı <Ferbi> yoktu. Şad oldum. Köşey, göz bandım var. Çok moroklu. Çok sağ ol. <laughs> Bu uşak <uşağımın> ne <da> lezzet verdi. <laughs>